Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ın 3. bölümü. Ya bilmiyorum, 7 like attınız mı onu da bilemiyorum. 5 veya 6 attınız sanırım. Neyse, ben arkadaşlar Minecraft'ı seven biri olduğum için tekrardan atmak istedim arkadaşlar. Ben burada bayağı geliştim abi. Şöyle göstereyim. Burada böyle bir sürü şeyim var. Bayağı eşyam var. Birazdan da bir şey yapacağım. Fıçıda arkadaşlar gördüğünüz gibi büyü şem var. Dolu. Çünkü büyücü öldürdüm bayağı. Neyse abi. Şimdi size sürprizi gösteriyorum arkadaşlar. İlk olarak evimize minik bir ahır gibi bir şey yaptık. Ay, yerim ben seni. Çiftleştirdik arkadaşlar. Bunları patatesle çekerek buraya çiftleştirdik tabii ki. Ondan sonra arkadaşlar bayağı meşale yaptık evimiz şık gözükmesi için. Bir tane örs yaptım. Daha hiç kullandıramadım ama. Neyse. Allah. Bir dakika. Heh. Şimdi. Şey gösterecektim arkadaşlar. Ben buraya bir sürü cam yaptım. Ve birazcık gösterişli olsun diye de şöyle bir girişi var buranın arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel gözüküyor bence. Merdivenleri de taş şeyinden yaptım. Taş kesici miydi neydi? Şöyle kenarda bir dakika. Şurada kömür yok. Bir dakika. Burada bir kömür. Ha, aynen burada kömür var. Ben edit yapmışımdır zaten. Evet arkadaşlar böyle. Bence güzel yani. Kötü değil. Of ya. İki tane kapı var da burada. Şimdi ben bir uyuyorum arkadaşlar. Sonra size bir şey yapacağız. Ah.
Yatak çok uzakta. Yatak.
Uyan abi, tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Çapamızı alalım. Ay. Zombi yanıyor köprümüzün üstünde. Gördüm arkadaşlar. Ama gözümün önünde bir tanesi yok oldu. Ha bu lamaymış. Lama ve tüccar mı? Tüccar var mı? Bir dakika. Köprünün içinde mi arkadaşlar bunlar? Giremezler değil mi? Neyse inşallah yoktur. Buraya da şöyle şık bir taş yaptım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Köye gidiyoruz. Köyde ne yapacağız? Birazdan göreceksiniz. Allah, yürüyemiyorum.
Koş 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 koş. Şöyle. Arkadaşlar <laughs> ben buranın kapısını kırmıştım. Hayvanlar kaçmışlardı. Burada bir sürü şey vardı. Şimdi abi ne yapacağız? Köylülerin tarlasını soyacağız. O sınırsız yemeğimiz olacak. Ha ha. Bir sürü havuçumuz oldu. Oh, oh, oh. Aldık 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 aldık. Şeyi de alalım abi. Turpları da alalım sanırım, turp bunlar. Ve tohum. Bakın arkadaşlar bundan da tohum ve pancarmış pardon. Yenilmiyor şu an çünkü tohum. Aç olsaydık yerdik abi. Uf, ne çok yapmışsınız abi siz. Köylülere diyorum. Hadi. Bayağı sınırsız yemeğimiz oldu basbaya. Abi daha var mı? Ben bu kadar sanıyordum. Patatesler, patatesler. Patatesler diye şarkı. Şu an resmen köylerini soydum. Oh. Çok sınırsız yemeğimiz oldu artık. Bakın arkadaşlar böyleydi diğeri de. Ben bir tanesinin kapısını açayım tekrardan. Çıkın abi, özgür bırakıyorum sizi. Sizin de hakkınız var çıkmaya. Çıkın. Saldım size. Çıkmıyorlar. Çık. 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 Ha, aferin kedicik. Aferin inek. O bunları bir kez vurmak gerekiyormuş herhalde. Yallah. Yallah. Yallah yallah. Bu attı beni. Neyse. At attı beni. Arkadaşlar burada bir tane bunların buraya gitmemeliyim arkadaşlar. Çünkü ben yine edit yapmışımdır. O gösterdiğim yerde arkadaşlar çok fena şey. Adı nedir? Aklıma gelmiyor da böyle Aa, ağzıma dolanmıyor. Arkadaşlar böyle ya konuşamıyorum. Şey işte adı nedir? Baskın yaptılar ha. Ay aklıma gelmedi bir türlü. Pardon, affedersiniz. Bizim şey baskın yaptılar arkadaşlar. Ondan dolayı baskından dolayı ben oraya girmiyorum. Çünkü bir saldırıyorlar. Kalan yaratık bir diyor. 5 tane var içeride. Çok saçma. Hı. Şimdi arkadaşlar ben buraları tamamlayacağım. Şöyle. Sizle beraber şeyi tamamlayacağım. Köprü demeyeyim de. Yeraltı mağara. Bu arada arkadaşlar hiç ev yapmayı düşünmüyorum artık. Evimiz burası oldu. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Tohumları ekledik. Pancar ekledik. 3 tane daha artmış. Havuç. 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 Bunu da ekledik. Bunu da ekledik. Bunu da ekledik. Bunu da hackledik. Bu ne? Zehirli patates. Yiyeyim mi abi? Zehirli patates yiyeceğim hadi. Zehirli patates yiyorum. Zehirleneceğim herhalde. Hadi. Vallahi zehirlendik. Resmen bile bile zehirledim. Aa, tamam geçti. Okey to. Şimdi ne yapacaktım abi ben? Heh, toprak. Arkadaşlar şimdi şöyle. Ay pardon. Bak işte şunu. Hı, tamam. Ben ne yapacaktım? Ben şöyle bir şey yapacaktım. Olmazsa arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. İnşallah güzel, güzel olur. Şöyle. Yetişmiyor ki oğlum. Hı. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 2, 1. Allahu Ekber. Heh. Tamam. Arkadaşlar bir tane daha şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Ciddi misin? Ha, yetişiyor. Abi yetmedi değil mi ya? Aga be. Ben arkadaşlar başka kullanacağım bir malzeme arayacağım da. Herhalde olmaz ya.
Güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü hoş gözüküyor. Ondan dolayı tekrardan bir araştıracağım nelerim var kullanabileceğim diye. 23 tane kırık taş. 30 tane. Yok. 56 tane. Yok. 62 tane. 62 <laughs> tane. Tamam, azıcık da bundan kullanalım ama adını unuttum. Böyle düzenli olacak arkadaşlar. Yamuk yumuk yapmayacağım yani. Yamuk yumuk dediğimde şudur. Mesela. Burası olmamış. Bunu sileceğim. Tamamdır. Hem toprak kâr ettik. Tamam. Tamam. Bir dakika ben. Hı, tamamdır. Ben arkadaşlar anladım ne yapacağımı şu an tam olarak. Biraz kafam karıştı ama anladım. Ana buradan da girilmiyor değil mi ya? Dur. Harbi girilmiyor. Katmanı da mı sileceğiz of. Bir dakika arkadaşlar. Ay, buradan girilir herhalde diye düşünüyorum. Baktığımda aynen gayet rahat giriliyor. Ama şunu da kırdıktan sonra tamam abi. Ben şimdi tamam ya. Şuraya da kırık taş koyacağım da arkadaşlar. Bunu da kıralım. Düzenli olmasını istiyorum da. Tamam arkadaşlar. İşte yeraltı tünelimiz de böyle oldu. Yani fena gözükmüyor aslında. Yani kötü gözükmüyor. Bir sürü de kurt var etrafta baksanıza. Birine vurayım mı? Hadi. Yallah. Ay katil oldu. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Yallah. Şşt, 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 şşt. Abi bir sürü kırık taş harcadım ya. Çok gereksiz tamam. Oh. Ya abi ya. Üf, çok kötü oldu. Neyse ben bunları kırarım arkadaşlar. Sonra Ali bu affedersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada ilk bölüme de ikinci bölüme de 7 like atmayı unutmayın. Ay çok gibi oldu. <laughs> Aynen 7 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları da koyayım aynen. İkinci bölüme de 7 like atmayı unutmayın dediğim gibi. Bu da üçüncü bölümde arkadaşlar. Dördüncü serinin gelmesini istiyorsanız ona da hadi 6 like atın. 6 fazla değil arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.